Merhabalar, bugün ev yapımı tutkalın nasıl yapıldığını göstereceğiz. E, bu tutkalı dekupaj çalışmalarımızda kullanmak için yapıyoruz. E, bunun için ihtiyacımız olan tek şey e, bir kap ya da bir su bardağı un. Benim böyle ölçek kaplarım var, boy boy. Ama siz su bardağı ve e, çorba kaşığı kullanabilirsiniz. Bir kap un koyuyoruz önce. E, daha sonra tekrar bir kapta, yani bir bardakta su koyuyoruz. Önce pütür kalmayacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Tamamen pütürler yok olduğu zaman bir çorba kaşığı şeker, toz şeker koyuyoruz. Bir kaşık da sirke. Ben beyaz sirke koyuyorum ama siz elma sirkesi de koyabilirsiniz. Bir kaşık da sirke. İyice karıştırıyoruz. Ben bir yumurta akı koyuyorum. Çünkü biliyorsunuz yumurta akı kıvamlaştırıcı özelliğe sahiptir. Daha önceleri, yıllar öncesinde e, mimarlık çalışmalarında harçların içine de konulurdu. Daha sonra bunu orta ateşte kıvama gelinceye kadar karıştırarak pütür kalmayacak şekilde ve kıvama gelecek şekilde bir e, tutkal elde edene kadar bekliyoruz. Pişiriyoruz, karıştırıyoruz devamlı olarak. Katılaşınca ocaktan alacağız. Kavanoza koyacağız. E, kavanozda altı ay kadar saklayabilirsiniz. E, buzdolabında. Eğer e, yazınsa buzdolabında saklayabilirsiniz. Kışın dışarıda da durabilir ama buzdolabında saklamanızı tavsiye ederim. E, eğer buzdolabından çıkarttığınızda zamanla katılaştığını fark ederseniz içine bir miktar tekrar su koyup karıştırabilirsiniz. Evet, tutkalımız oldu. E, bildiğiniz muhallebi kıvamında oldu. Unlu, şekerli, hatta yiyebilirsiniz isterseniz. O kadar sağlıklı. E, çocuklarınızı rahatça kullanabileceği bir tutkal bu. Hiçbir kimyasal içermiyor gördüğünüz gibi. Yani yenilse bile <laughs> bir şey olmaz.
E, şimdi bunu normal tutkal olarak kullanmanız için e, bir kap una bir kap su demiştik. Fakat e, dekupaj tutkalı olarak kullanacağımız için daha sıvı bir yapısı olması gerekiyor. E, bu yüzden kıvama geldiği zaman ben bir, bir buçuk falan daha su bardağı su koydum. Daha cıvık olması için. Ve tekrar karıştırdım. Şimdi böyle bir kavanoza süzüyoruz. Eğer pütürlü kısımlarının kaldığını düşünüyorsanız onları böyle süzebilirsiniz. Bir süzgeç de kullanabilirsiniz bunun için. Eğer bir gün buzdolabında bekletirseniz, dinlendirirseniz daha güzel olur. Ee, kullanırken tekrar karıştırın. Soğumasını bekledikten sonra dolaba koyun. Sıcakken koymayın. Fırça yardımıyla kağıdımıza sürerek kullanacağız. Nasıl kullanıldığını da göreceğiz bol miktarda. Merhabalar, ben Ebru. Oğlum Ata, Öztürk Özsoy'la beraber. Kendisi dört yaşında. Bugün size e, dekupaj tutkalı yapımının bir diğer iki aşamasını göstereceğiz. Ev yapımı tutkalı gösterdik. Şimdi size e, diğer iki yöntemi göstereceğiz. Ata da bugün bana yardım edecek. Sen de merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Kendisi utandı birazcık. Evet, şimdi Ata gel yanıma. Gel, utanma, utanma. Hepimiz arkadaşız, değil mi? Şimdi e, bir küçük kavanoza ya da büyük fark etmez. <laughs> E, normal tutkal koyuyoruz. Ama bu tutkal okul tutkalı olmalı. Yani ahşap tutkalı e, koyu kıvamlı oluyor. Okul tutkalları daha e, daha kıvamı daha cıvık olduğu için e, dekupaj tutkalı daha güzel oluyor. Çünkü ahşap tutkalını kullandığımız zaman resmin üzerinde izler bırakabiliyor, damlacıklar bırakabiliyor. Şimdi bunu şişenin yarısını bu normal tutkalla dolduruyoruz. Hmm. Bu şekilde açıp koyalım, daha kolay olur. Değil mi Ata?
Hı hı.
Ata da bir sanatsever arkadaşımız. Sanata meraklı o da.
Birazcık da heyecanlı. Ama resim yapmayı çok seviyor. Ve deney yapmayı da çok seviyor, değil mi? Ne?
Tutkalı bitireceğim mi?
Yok, bitmez bitmez, merak etme. Daha çok var. <laughs> Tutkalın bitmesinden endişe duyuyor. Evet, cimrilik yapmayalım lütfen. Biraz su koyalım. Su koyalım. Ata su koyacak şimdi. Evet, su koy. Dök dök dök, çok çok çok. Evet, aferin. Dök biraz daha. Ha. Evet. Şimdi yarısına tutkal koyuyoruz. Yarısına da e, su koyuyoruz. Bu kadar basit. Ben bunu kullanıyorum. Ben bunu sürekli kullandığım benim yöntemlerden birisi bu. Çünkü e, bunu yıllarca, aylarca kullansanız da sonuçta bozulmuyor. E, dışarıda satılan tutkallardan, dekupaj tutkal olarak satılan tutkallardan da e, bir farkı yok yani. Şöyle ki farkı var. Kıvamını doğru tutturamazsanız resmin üzerinde lekeler, e, damlacıklar bırakabiliyor. Yani eğer kendinize güveniyorsanız bunu, ki çok zor değil, kendiniz yapabilirsiniz. Ama kıvamını doğru tutturması çok önemli. Yoksa resminiz mahvolabilir. Güzelce karıştırmak çok önemli. İyice karıştıracaksınız ki kıvamı oluşsun. Evet. Bu kadar basit. Değil mi Atacık? Hı hı. Diğer yöntemi göstereceğiz. Diğer bir yöntem de çok basit. O da şu şekilde. Nalburlarda, internetten de bulabileceğiniz ya da herhangi bir nalburdan bulabileceğiniz ya da duvar kağıdı satan yerlerde bulabileceğiniz duvar kağıdı e, yapıştırıcısı. Duvar kağıdı yapıştırıcısı böyle e, nişasta kıvamında bir kıvamı var. Şimdi bu kavanoza su koyuyoruz. Yine Atacık su koyacak. Koy bakalım Atacık su. Aferin. Tamam. Şimdi bir kavanoz suya tekrar bir kaşık bir kaşık toz duvar kağıdı yapıştırıcısından koyuyoruz. Bunu da güzelce karıştırıyoruz. Bunu seviyorum. Bunun jölemsi bir yapısı var. Tıpkı jöleye benziyor yani. Değil mi Ata? Yiyesi geliyor insanın ama bu yenmez. E, diğer yaptığımız yenir mesela. O ev tutkalı vardı ya, az önce yaptık ocakta. Mesela o yenir ama bu yenmez. Ama jöleye benziyor. Biraz daha koyalım. Daha koyu kıvamlı olsun, fark etmez.
Anne, sonra tek karıştırma ben yapayım.
Al sen karıştır. Ata da biraz karıştırmak istiyor. Biraz da ata karıştırsın. Az önce size üç farklı dekupaj tutkalı yapımını gösterdik. Şimdi sıra geldi onları tek tek uygulamaya, denemeye. Şimdi önce hangisinden başlayalım? Önce evde yaptığımız un, şeker, sirke ve su kullanarak yaptığımız e, ev yapımı tutkalımızı göstereceğiz. Sünger fırçalarla sürmesi kolay oluyor. Sünger fırça kullanıyoruz biz. Şu şekilde resmin arkasına sürüyoruz ve kutuya yapıştırıyoruz. Tamam, sen de yapıştır. Ben de yapıştırayım diyor. Tamam, sen de yapıştır. Ama sen hangisini yapıştır biliyor musun? İkincisine de sen yapıştır. Üstüne de sürebiliriz. Yani hep merak edilen şey şudur. Acaba bu küflenme yapar mı? İyice kurursa problem olmaz. Şimdi diğerini de Ata yapsın. Ata sen de bunu yap. Buna yap. Batır fırçayı. Fırçayı batır. Tamam. Bu duvar kağıdı yapıştırıcımızla yapacağımız dekupaj tutkalı. Sür bakalım resmin arkasına sür. Hı hı. Güzelce sürüyoruz. Ve bunu da şöyle yapıştıralım. Şöyle. Hı. Evet, tamam. Tamam, yeter. Bu da duvar kağıdı yapıştırıcısı ile yaptığımız dekupaj tutkalı. <laughs> Şebeklik yapma. Şebek. Şimdi bir diğeri de okul tutkalıyla yaptığımız dekupaj tutkalı. Okul tutkalı, bu kadar dekupaj tutkalını kullanacağız tabii ki biz. Daha sonra hepsini kullanacağız.
Anne, bu benim fırçam mıydı? Hı?
Hı hı.
Ne yapacağım?
Dur ben yapayım. Sonra sen yap, tamam mı?
Hı. Nasıl?
Şimdi tut bakalım bunu. Tut. Okul tutkalıyla yaptığımız dekupaj tutkalını da şu şekilde yapıştırdık. Ee, altına sürdükten sonra resmi küçük bir spatula ile bastırarak yapıştırabilirsiniz. Ee, üstüne de tutkal sürüyoruz tekrar ki resim daha korunaklı hale gelsin.
Anne ben.
Vernikten zarar görmesin. Bu kadar basit. Evet. Şimdi bunları kurumaya bırakıyoruz. Ee, biz bu yöntemlerin hepsini defalarca denedik. Yani bunlar garantili yöntemler. Herhangi bir sorun çıkmaz. Çünkü ben bunlarla ilgili ya onlarca çalışma yaptım. Şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadım. Gayet güzel yapışıyorlar. Kuruduktan sonra tekrar çıkmıyorlar. Önemli olan tek şey kıvamı güzel tutturabilmek. Kıvamı güzel tutturduktan sonra e, herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. E, kendi tutkalınızı kendiniz yapabilirsiniz. E, birçok şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Hepsini size biz göstereceğiz Atay'la beraber. E, videolarımızı takip ederseniz Facebook'tan ve YouTube kanalımızdan bizi takip ederseniz, Aşk ile Tasarla sayfamızı takip ederseniz hem ev yapımı ürünlerimizden haberdar olursunuz. Siz de kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. <laughs>